Erkek dediğin yürekli olmalı. Kendini seven bir kadını üzmekten de ödü patlayacak kadar korkak. Kadın dediğinse ürkek olmalı. Kendini seven erkeği bırakmayacak kadar da cesaretli. Aslında sevmenin cinsiyeti olmaz. Kadın mı çok sever erkek mi derler ya, bence her ikisi de sever. Kimi mutlu eder, kimi acıdan daha da beter. Acı benim içimde miydi yoksa ben acının içinde miydim bilmiyorum. Yastığa başımı koyduğum zamanlar defalarca kendimden vazgeçiyorum. Bırak dakikaları, saniyeler bile geçmez oluyor bazen. Odamın tavanında kendi kendime senaryolar kuruyorum ve onları birer birer oynatıyorum. Film şeridi gibi geçiyor önümden. Tüm yaşananlar, anılar ve sonra bir sigara daha yakıyorum. Hiç sevilmemişliğime bu kaçıncı sigaram onu bile hatırlamıyorum.